Arkadaşlar herkese merhaba. Videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu şu iki ampulden, iki led ampulden bir tanesi bozuk. Bu bozuk olanı tamir edeceğiz, kullanacağız. Yani hiç beş kuruş bir lira bile harcamadan tamamen şurada görmüş olduğunuz bir tane vida, bir tane pürmüz, bir de şu kadar minicik bir lehim teliyle olayı çözeceğiz. Gelin hep beraber şu durumu bir açıklığa kavuşturalım. Herkes yapmış videosunu, bir tane de ben yapayım istedim. Zamanında biz inşaatlarda çok çalıştığımız için ufak tefek elektrik işlerinden de anlıyoruz. Şimdi oradan yardırmayın, konuyla ne alakası var tesisatçı kanalında. Ama zamanında çok yaptık dostlarım bu elektrik işleri, kablo uzatma vesaire. Elektrikçi arkadaşlarla çok çalıştık. O yüzden ufak tefek anlıyoruz. Gelin şu iki ampulden bir tanesi bozuk. Şimdi göstereyim, tamir edelim. Bakalım nasıl yapacağız. beş dakikada sıfır T L maliyetle tamirimizi gerçekleştirelim arkadaşlar. Şöyle prizimi getireyim. Dostlarım şöyle taktıktan sonra şunu takalım. Bu bozuk olan ampul şu an hiç çalışmıyor bu. Şimdi çalışanı da göstereyim. Bu şekilde. En ucuzu kırk elli lira olmuş. O yüzden bunlar patlayabiliyor. Patladığı zaman da onarımı çok basit. Onu sizlere göstermek istiyorum. Gelin arkadaşlar şöyle şu şekilde çevirip şöyle böyle kastırarak hafiften açabiliyoruz. Evet, bu şekilde açtık. Burada görmüş olduğunuz gibi ledler var. Ledlerin ortalarında şöyle dikkat edin. Hiçbirinde bir problem yok. Fakat şurada bir tanesi yanmış. Bunlar birbirine seri olarak bağlandığı için aradaki bağlantıyı burada patlayan led, yanan led kopardığı için de ampul kullanılmaz hale gelmiş. Şimdi gelin biz bunu buradan sökelim. Çok basit. Evde kendinizin nasıl yapabileceğinizi göstermiş olayım. Eğer sizin de evinizde başınızda böyle bir durum olur. Köy yerinde olursunuz. Ampul alamazsınız. Şöyle basit bir yöntemle bunu çözelim arkadaşlar. Gelin başlayalım. Evet. Led çok kolay bir şekilde çıktı arkadaşlar burada. Şimdi burada ufak bir operasyon yapıp olayı çözmeye çalışacağız. Şöyle burayı bu şekilde ısıtacağım arkadaşlar. Siz evinizde böyle bir pürmüz yoksa bunu e, evdeki ocakta, tüpte yapabilirsiniz. Evet dostlarım, çay bu, bu vidayla çok ısınamadı. Hemen ucu çok ince olduğu için anında soğudu. O yüzden bununla lehimi yapamadım. Ama şöyle bir çay kaşığı yardımıyla yapacağım. Hep beraber gelin e, nasıl yaptığımı görelim. Evet. Çay kaşığıyla şöyle ısıttıktan, nar gibi yaptıktan sonra arkadaşlar şuradaki köprüyü yapmaya çalışalım. Şöyle koyalım.
Şu anda bakalım oldu mu hep beraber görmüş olacağız arkadaşlar. Tekrardan şu aparatımıza şunu tekrardan takıyorum arkadaşlar. Şöyle tekrardan takıyorum arkadaşlar yerine. Hadi her an patlayabiliriz. Patlayabiliriz. bir, iki. Evet. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi ampulümüzü tamir ettik. Söyleyeceklerim, göstereceklerim bu kadar. Eğer sizin de başınıza böyle bir durum gelirse siz de kendiniz evinizde böyle basit bir yöntemle yapabilirsiniz. Tabii ki bir lehim makineniz olursa çok daha kolay yapabilirsiniz bu işi. Biz birazcık amatörce uğraştık ama siz lehim makineniz varsa evde veya alırsanız çok güzel yapabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.